Merhaba canlarım, eFootballgoats kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte POTW, UCL artı POTW paket analizlerini yapacağız. Bu hafta biliyorsunuz ki 101 Mbappe geldi. Onları bir değerlendirelim. Nasılmış? Güzel mi? Oynatılır mı? Bakalım açmaya değer mi? Onun bir yorumlamasını yapacağız. Kısa tutacağım. Zaten videoyu kısa tutacağım. Yani çok uzun öyle analiz yapmayacağım. Merak etmeyin. Tadında damağında bırakacağım. Bu tarz içeriklerin gelmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram, TikTok'tan takip ederseniz çok mutlu olurum. Hemen ilk oyuncumuz gelelim Berisha. Berisha'ya baktığımız zaman kesinlikle 3 evetle uğurluyoruz. Sıradakine geçelim. Evet, Pablo Sarabia'ya baktığımız zaman 93 kadroyu koyunca 96 oluyor. Sağ açık oynayabiliyor. Yani sağ açıkta oynuyor. Form derecesi standart. Yani hız hızlanması 83-84. Kesinlikle ben bunu OS'ye koyardım diye düşünüyorum. Veya yani OS'de oynamaz aslında. Gizli forvet olarak deneyebilirsiniz. Bitiriciliği güzel. Yani kullanılır mı sanmıyorum ama süper yedekten alırsanız etkisini görürsünüz. Neyse geçelim. Acerbi'ye geldiğimiz zaman şöyle 93'ten 95'e kadar çıkıyor. Değişmez form. Yani hız hızlanma 67-67. Bunu da 3 evetle uğurluyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü yani katılımı, agresifliği çok kötü. Kesinlikle oynatılmaz. Hemen Van Dijk'a gelelim. Virgil Van Dijk 95'ten 97 oluyor. Şu kartının bir, yani bu adamın hiç 99, 100, 101 kartı gelmedi. Niye gelmiyor ben de bilmiyorum. Hızı iyi, hızlanması düşük. Katılıma baktığımız zaman defansif farkındalıkta 96. Yani katılım bayağı düşük yalnız. 87'de falan, agresifliği de yani düşükmüş. Bunu bir hemen 98'lik kartı bende var. Gördüğünüz gibi zaten farkında. 99 katılım artı 3. Ama bunun da hızı, fiziksel teması, sıçraması iyi. Ama ben olsam 98'lik kartını kullanmaya devam ederdim. Yani en iyi kart şu an o gibi duruyor. Van Dijk yani çıkardıysanız deneyebilirsiniz. Dani Carvajal 93'ten 96'ya kadar yükseliyor. Bendeki eski kartı daha iyi. Yani benim kullandığım Carvajal kartı daha güzel. Bu arada bilginiz olsun. Ama hiç yoksa bir deneyin. Hangisi daha iyi? Yani hiç yoksa en azından denenebilir. Ama onun dışı da zaten yerin ortası falan var. Mücadele ruhu. Yani çıkardıysanız kullanabilirsiniz. Eğer hiç yok, yani hiç yoksa kullanabilirsiniz. Solanke'ye gelelim. Bana çıkan adam bu. Bakalım 92'den 95'e kadar yükseliyor. Hızı, hızlanması. Hızlanma çok kötü.
Bitiricilik 88. Kafa vuruşu 81. Yani bu fırsatçı golcü ama bunun boyu da var. 1.87 boy var. İşte çift vuruş falan var. Kullanabilirsiniz yani hiç elinize forvet yoksa yeni başladıysanız değerlendirebilirsiniz. Gelelim Mbappe'ye, 97'den 101 oluyor gördüğünüz gibi. İki ayağını da kullanabiliyor. Değişmez form ve 92-94 hız hızlanması muazzam. Bitiricilik 91 ve OS'de 103 gibi oynuyor. Siz düşünün. 103 gibi oynuyor. Sıkı top tutması, alçaktan pası 87. İlginç bir şekilde pası çok yüksek. Hemen bunu bir karşılaştıralım. Hemen bunu bir Mbappe ile karşılaştıralım. Kendi kartlarıyla. Bakalım hangisi daha iyi. Bu 101 Mbappe vardı biliyorsunuz ki. Hemen bir karşılaştıralım bakalım. Bakın alçaktan pas, yüksekten pas, bitiricilikte bu alıyor. Ofansif farkındalıkla alıyor. Bunun top sürmesi iyi. Yani hızlanması bunun daha iyi. Bunda hız, şut gücü var. Yani ben olsam bu Mbappe'yi kullanırdım kesinlikle. Tavsiye ederim. Hemen bizim Mbappe ile bir karşılaştıralım şunu. Karşılaştıralım. Yani bizim Mbappe'nin içinden geçmiş görüyorsunuz ama bizim Mbappe de çok hızlı. Çok hızlı bir Mbappe yani. En hızlı Mbappe de bende var. Gelelim Guruzeta. Gorka Guruzeta. 92'den 95 oluyor. Gördüğünüz gibi hız hızlanması 78-77. Bitiricilik 90. Geriye gelen forvet olarak zaten boyu da uzun bir forvet. Yani süper yedekten koyun, deneyin. Ama ben olsam yani çok da deneyecek bir oyuncu değil. Trossard'a gelelim. Bu da bana çıkmıştı. 93'ten 96'ya kadar çıkıyor. Değişmez form. Hız hızlanması 8, bak hız 82, hızlanması güzel. Bitiricilik güzel. Falsos 83. Baktığımız zaman süper yedek var. Kesinlikle yedekten koyabilirsiniz. AB form geldiği zaman oynatın abi. Yerin ortası var mı? Yerin ortası yok ama. Yani bilmiyorum. Güzel kart diye düşünüyorum. Trossard'ı hemen geçelim. Timber'e bakalım. Timber'in kardeşi bu arada bu veya abisi olabilir. Bilmiyorum. Form standart olarak gelmiş. Hız hızlanması 85-83. Bitiricilik 73. Tam orta saha. Yani gördüğünüz gibi topla ilişkisi güzel ama bunun sağ bek de oynayabiliyor. İlginç bir şekilde sağ beke de koyabilirsiniz. Yani baktığımız zaman çift vuruş falan var işte. Yani çıkardıysanız deneyebilirsiniz kesinlikle. João Neves 19 yaşında 1.74 çok kısa. Torreira gibi aynı. 92'den 96'ya kadar çıkıyor. Ve ben yani özellikleri güzel. Kağıt üzerinde gerçekten yeşil yani. Şuna baksana, her tarafı yeşil. Yani ben kullandım diyebilirim.
Kullandım ama bu oyuncu daha çok şeyde iş yapıyor. Beyler bilginiz olsun. Yani DOS'a koyun. DOS'ta çok iyi iş yapıyor. Yani ben göbekte koydum ama hiç iş yapmadı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani fark atmış. Farkın kralını atmış. Yani bunun daha iyi kartı gelir mi bilmiyorum. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Berisha'yı zaten yorumladık. Şarabia da aynı. Evet, gelelim UCL paketlerine. Pepe oyun kurucu olarak geldi. 93'ten 96'ya kadar çıkıyor. Bana çıktı bu da. Fiziksel temas 89, sıçrama 89, hızı 75, hızlanması 69. Yani en hızlı Pepe diyebilirim. Kesinlikle çıkardıysanız mutlaka kullanın. En iyi Pepe kartı şu anda. Oyunun en iyi Pepe kartı bu. Daha gelir mi bilmiyorum ama büyük ihtimal gelmeyecek. Ve UCL'de gol atan en yaşlı oyuncu unvanını aldı. Kesinlikle Pepe. Gerçekten başka bir makine. Yani 40 yaşında hala buralara gelebiliyorsa gerçekten büyük bir başarıdır. Sommer de bana çıktı. Bakalım 94'ten 97'ye kadar çıkıyor. Ve formu değişmez. Yani bu oyuncunun sadece bakın. Bu kalecinin şu sıçramasını bir şöyle yapamıyoruz. Bak böyle gelse 10 numara kart. Ama yani bak uzanma 79 ama sıçraması gerçekten yüksek bir kaleci 91. Acaba o sıçraması uzanmayı kapatıyor mu? Yani o açıyı kapatıyor mu bilmiyorum. Ama eğer çıkardıysanız kesinlikle kullanın. Sommer de bu şekilde. Ve 35 yaşında Sommer. Sommer yaşlıymış. Ben genç sanıyordum. Gelelim Immobile'ye. 94'ten 97 oluyor yani. Bitiriciliği falan güzel ama çok ağır bir futbolcu. Bu adam gerçekten bilmiyorum yani. Futbol tarihinde iyi olabilir. Bilmiyorum, güzel olabilir ama PES'te bu adamı gram beğenmiyorum. Yani bir türlü beğenemedim şu adamı. Hep kötü geliyor. Yani oynamıyor abi. Oyunda oynamıyor diyebilirim. Bilginiz olsun. O yüzden ben bunu 3 evette uğurluyorum. Kesinlikle kullanmayın yani çıktıysa da. Gelelim Antoine Griezmann'a. Değişmez form 95'ten 98'e kadar çıkıyor. 10 numara olarak göbek kart olarak geldi. Ve sadece oyuncunun tek kötü yanı ne biliyor musunuz? Size söyleyeyim. Hız ve denge. Onun dışı bu oyuncu mükemmel. Bakın hızı da zaten çok gerek değil bence ya. Ben göbekte oynatıyorsanız hız o kadar önemli değil. Bakın bunu en iyi kartıyla karşılaştıralım. Bak en iyi kartıyla karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi farka bakın. Yani bu Griezmann'ı kesinlikle kullanın ve 93 alçaktan pas ne demek siz biliyor musunuz? Bu adamın pasını şişirmişler. Yani çok iyi. Kesinlikle Hatta paketin en iyilerinden olabilir. Onu da söyleyeyim. Açmaya değer mi? Bence POTW paketinden değil de UCL paketini açsanız daha iyi olabilir. Andre Ramalho 91'den 94'e kadar çıkıyor. Ben bunu 3 evetle uğurlamak istiyorum. Oyun kurucu ama gerçekten kötü. Yani özellikleri hiç beğenmedim. Mikel Merino 94'ten 97'ye kadar çıkıyor. Değişmez form. 10 numara olarak gelmiş. Hemen şöyle baktığımız zaman yüksekten pas, alçaktan pası güzel. Özellikleri iyi duruyor ama 10 numara olarak hız hızlanması kötü. Bitiricilik 69 ne demek yani? Sen 10 numarasın. Bitiriciliğe lazım olacak. Yani bence ben bu çarı da uğurlamak isterim. 10 numara gelmiş. Diogo Gonçalves. 10 numara 1.76 ve istikrarsız form. Hemen eledim bak. Gördüğünüz gibi istikrarsız formu görünce hemen eledim. Bitiricilik 76. Yani kullanılır mı? Süper yedek aslında. Yani şu özellikler biraz iyi geldi bana. Kullanabilirsiniz. Deneyin. Ama bak bu adam da sapık gibi abi. Yani sağ bek, sağ kanat, sağ açık, sol açık, sol kanat. Yani göbekte oynuyor. Gerçekten ilginç bir çar ama joker oyuncu olarak kullanabilirsiniz. Aynı Beşiktaş'ta nasıl Zaynutdinov varsa bunu da öyle kullanabilirsiniz. Rodrigo'ya gelelim. Çıkmasını en çok istediğim oyuncuydu ama çıkmadı maalesef. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Form standart 95'ten 98'e kadar çıkıyor. Bitiricilik 92. Hız hızlanması 89-94. Süper yedek bir de. Yani bu adam süper yedek olduğu için süper yedekten girecek bir de. Yani gerçekten inanılmaz. Ben şu kartını çıkaracağım. Yani şu gezici kanat kartını çıkarmak istiyorum. Yani bakalım şöyle. 98'e kadar çıkıyor. Yani tabii ki bu fark atıyor ama bunun da top kontrolünde iyilik. Yani iyi bir şeyler var. Dayanıklılığı iyi. Yani dengesi 89. Yani bu zaten kanat olarak kullanılacak. Yani bilemedim. Şöyle hatta en üst seviye desek. Yani baksana bu daha da içinden geçiyor. Yani ilk defa fırsatçı golcü olarak gelmiş. Yani ilginç. Kesinlikle oynatılır. Eğer çıkardıysanız. Ve 10 numara olarak RAFAEL LEAO gelmiş istikrarsız formdan. Bir kurtul be abi. Vallahi bak anca istikrarsız form geliyor. Hız hızlanması 97-99. Fiziksel teması çok iyi. Dengesi, bitiriciliği. Zaten gördüğünüz sol açıkta 101 gibi oynuyor. Kesinlikle deneyin. Görün. Ve süper yedek. Süper yedekten almayı unutmayın. AB form olduğu zaman kullanılır.
Bir köşede kalsın. Çıkardıysanız deneyebilirsiniz ve kesinlikle yani oynatılır. Ama işte AB formu gelmeden de oynatılmaz. Bilginiz olsun. Düşük gelecektir. Niye? Çünkü istikrarsız form. Gelelim Saka'ya. 96'dan 99'a kadar çıkıyor. Verimli kanat. Değişmez form. Yani top sürmesini falan ben beğendim. Hızlanması da iyi. Şöyle hatta karşılaştıralım Saka'yı. Saka. Evet, 95 kartı var. Şu şekilde sağ kanat kartı var. Saka'yı karşılaştırdığımız zaman çok da bir fark yok. Yani UCL Saka'da aynı Saka'lardan bir fark yok. Ve Matheus Nunes 96'ya kadar çıkıyor 93'ten. Ve özelliklere baktığımız zaman 91 dayanıklılık, fiziksel temas falan iyidir, idare eder. Yani kötü değil. Kesinlikle denenebilir ama işte Matheus Nunes galiba tam ortası yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Şu şekilde hatta bunu şey yapalım. En üst seviyede 97. Yani bu kartı daha iyi. Kesinlikle UCL kartını kullanabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Instagram, TikTok'tan bizi takip ederseniz çok mutlu olurum. Başka hangi analizler gelsin, Süper Lig analizi gelsin mi yorumlara lütfen yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my.